Geldim sevgili dostlar. Merhaba. Merhaba köyüme. Merhaba kediciklerime. Uy, bir kova peynir döktüm vallahi önlerine. Bir yiyorlar, bir yiyorlar. Şunlara bak, kocaman olmuş ya. Kuyruğu güzel de çok havalı. Ay pek havalı. Ben şu çizmelerimi giyeyim de bir bahçeye ineyim bari. Ha? Ay bizim dağ yatağımız duruyor burada. Allah'ım üstünü örtmüştük biz kızımla kızlarımla. Aa bu ne? Arkadaşlar bu ne? Dev bir mantar. Kız bu ne? Ana. Bu ne? Dev bir mantar arkadaşlar. Bakın. Ah, hurma ağacımızda hurma yok. Diğer hurma ağacımız yapraklarını dökmeye başlamış. Salkım söydüm. Güzel. İlkbahar açacak. Daha kış görecek. Kış. Kış bakımı yapacağım ben bunları. Yatağımız duruyor mu kızım burada? Yatağımız duruyor mu annem? Bakalım gel. Gel bakalım. Kalk. Ay yatağımız duruyor tabii burada. Ay yerim ben size. Hadi tarlaya gidelim kabak bakmaya hadi. Kabaklarımızı ziyaret etmeye gidelim hadi. Hadi annesinin kuzusu. Evet sevgili dostlar. Çok güzel. Çok güzel. Yavrularımı orada bıraktım geldim. Bu sefer bana çok çok ağladım arabada ayrılırken. Nedense bilmiyorum. Bu sefer hem sevindim ama arabada gelirken de çok ağladım. Allah çocuklarımı yerinde güzel etsin. Hayırlısı uğurlu olsun. Eşlerine güzelinde. Allah bol kazanç versin. İyi olsun. Herkes yerinde mutlu olsun. Ben de yerimde mutlu olayım. Herkes böyle istediği yerde olsun. Şu güzelliğe bir bakın ya. Ya şu güzelliğe bir bakın ya. Siz ne yaramaz çocuklarsınız kız. He? Arkadaşlar sabahın erken saati. Kabaklarımız yiyor. Kasım patları çok güzel olmuş. Hadi bakalım biraz daha gezelim. Elma ağacımı da çok seviyorum. Elma ağacıma bu sene bakım yapacağım. Bu sene onların diplerini açacağım, gübrelerini koyacağım. Hatta elmalara böyle şey asacağım. Poşet asacağım aşağı doğru gitsinler diye. İlaçlayacağım. İnşallah kokarcalar olmaz bu sene. Ay. Bakalım. Kabakçı dede. Perşembe pazarına götüreyim kabak. Daha bak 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 bak. Bakın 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 şurada da bir kabak var daha bak. <clears throat> Maşallah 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 maşallah. Aha, bir tane de burada buldum.
Kız ben buraya iki köküne diktim ya. Bir iki, üç kök diktim. Ama maşallah. Hı. Canım da ya. Bunlar büyür büyür. Ha, geçen bir dolma yapmıştım kabak, çırt kabaktan, böyle yeni gelişen kabaktan. Bulgur pilavı yapmıştım ama içine dolmuştu. Çok güzeldi. Ay daha da açıyorlar, daha da açıyorlar bak. Bak. Daha da açıyor, daha da açıyor. Ha bak şurada da var bir kabak, oraya inmemiştim. Onu görmemiştik. Şimdi bahçenin öbür tarafa doğru gidelim. Allah'ım ya, annelerini bunlar özlemişler, yediler bir teneke peyniri. Bir teneke peyniri yediler. Oynuyorlar şimdi. Benim bebişlerim. He? Hadi Fatma teyzeye gidelim de biraz teşekkür edelim, oldu mu? Ha? Şurada şu kümesin arkasında kabaklar da bakalım. Allah Allah. Ben ne zaman dikmişim bu kabaklar? Ay. Ama battı battı üstümü, üstümü göstereyim size görün. Şunlar. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz üstüme başıma? Bakın. Bakın ne oldu. Şimdi evin tarafından gidelim. Gel kızım, kuyruğu güzel. Gel şurada da kabak var mı? Gel bakalım hadi. Anam, iki dönüm tarla. Gez gez bitmiyor. Aha. Çalısı çırpısı odunu. Isırganlarım. Ama bir ısırgan yemeği yapacağım şimdi. Soba fırını yakacağım. Sobayı yakacağım. Bir pancar çorbası, ısırgan çorbası karışık yapacağım. Anam. Burası ısırganlık olmuş. Ben buradan nasıl geçeceğim şimdi? Ay ben İstanbul'dan geldim. Yürüyemiyorum şekerim. Ay ben köylü kızı değilim ayol. İstanbul'dan geldim. Ay. Anam. Ee, sizde niye yok? Sizde niye yok sizde? Sizde niye yok bakayım he? Sen de bayağı büyümüşsün ama kabak verememişsin. Soğuklar mı başladı? Ha yeni vereceksin daha. Lan kış geldi, daha yeni mi vereceksin? Allah Allah. Evet. Gel annem, seveyim seni. Gel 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 gel. Gel annem gel. Allah'ım Allah'ım. Bro ben seni çok özledim annem. Kuyruğu güzel. Şunu kuyruğunun güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Çok tatlı ya. Gel. Gel.
Kabak bulursak İstanbul'daki teyzelere de götürürüz. Ya Arife teyzeye de götürürüz. Hediye teyzeye de götürürüz. Uğur teyzeye, Ümit teyzeye, Şahika ablaya parça parça veririz. Ya da bir gün kabak partisi yaparız. Bolca bir kabak tatlısı yaparız. Çağırırız, yeriz bol bol. Ay şuraya bir şey dikmiştim. Bakalım oldu mu arkadaşlar? Yeni bir yöntemle bir şey dikmiştim ama ne diktiğimi de unuttum. Bakacağım. Dikmiştim ama inşallah büyür. Şunun işte bir şey vardı ama neydi acaba unuttum. Hah. Yok. Aha buldum. Var bu da. Vay bu da vay vay vay. Ulan bu ne? Ulan bu nedir böyle? Kabak yiyeceğiz, kabak edeceğiz hep herhalde. Ha bir tane de burada var. Kızım yediniz mi peynirlerinizi? Ha bir tane de şurada var kabak. Artık kış ya. Kabaktan başka bir şey yok. Ay, Ay şunu da keseyim ya. Keseyim de bunu. Canlansın büyüsün bari. Baksana ne hale gelmiş. Haydi kızlar bir kara lahana çorbası yapalım sabah sabah. Ha? Dur. Şimdi evin etrafından dolaşıyoruz. Bak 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 bak. Bak şu zillere bak. Allah'ım anneleri geldi diye nasıl seviniyorlar ya Rabbi. Ay maşallah maşallah. Kara lahanalarım güzel olmuş kız. Ha, vallahi güzel olmuş. Bunlar da tohumlarını dökecekler. Ablaları seneye yeniden çıkacaklar. Ay yoruldum ben, hamlamışım. Ee, rokalarım. Ay tabii ki kahvaltıda roka olmazsa olmaz ablası. Heh. Biraz roka toplayayım. üç beş tane de yerim. Heh. Ve çay koyarız ateşe şimdi. Heh. Kim annem? Heh. Evet. Şimdi bak burada da rahane çok güzel. Ay. Allah'ım Allah'ım. Kız şunların güzelliğine baksana kız, güzelliğine bak şunların. Allah'ım yarabbim ben ne yapayım kız bunları. Maşallah benim kızlarıma ya. Maşallah benim çocuklarıma ya. Ay teyzeleri ya bak. Yukarıya da dikmiştim. Ondan sonra bunları ben şey yapacağım. Yeni öğrendim. İnternette gördüm de. Köklerini sökeceğim. Bir dahaki seneye dikeceğim. Saklayacağım. Maşallah maşallah. Ay anamı da götüreyim şunlardan kız. Ay maşallah maşallah maşallah. Maşallah. Ay demek ki soğanlar dikseydim var ya giderken. Dikseydim soğanları. Şimdi soğanlar nasıl olurdu? Allah'ım bu zamanda semizotu. <laughs> Allah'ım yarabbim. Allah'ım ne kadar bereketli her şey ya. Artık bunların mevsimi geçti ablası. Bunlar dökülecek. Bunların da mevsimi geçti. Evet. Evet şekerim.
Oy canım, sen kurudun mu? Sen kurudun mu annem? He? Dur. Aa, aa, burada yalnız başına bir çocuk var. Kız sen ne yapıyorsun yapraksız bapraksız burada? He? Ay bu da burayı sevmiş. Sevmiş benim küçük kızım burayı. İnşallah yaza çok güzel şeyler yapacağım kızım size. Buralara saksılar yapacağım şu tele, şu sınıra. Bu tele doğru sarmaşık yapacağım. Sonbahar sarmaşığı oluyor ya. Ondan. Taflan ağacımızda taflanımız yok. Bitmiş. Ay. Aslancımla beraber şurada bir çukur yapmıştık, ateş çukuru. Daha eve girmedim biliyor musunuz? Bir tuvalete gittim o kadar. Ay limonum. Ya limonun yaprakları iyi de. Bir tane şey çıkmış arkadaşlar. Habişim değil mi? Koruyucu şey, şey çıkmış böyle. Meyveleri koruyan bir, bir örtü çıkmış. Ondan alayım diyorum. Güzel don vurmasın. Sarıyı bak şunlar olur, şunlar, şu limonlar olur inşallah. Ortancılarım solmuş. Ihlamurum kendine gelmiş. Kurudu dedi Salim, niye yerini falan değiştirdin dedi bana ama. Düşünsene bu evin yanında ıhlamur ağacı büyüdüğü zaman nasıl olur değil mi? Hele şura, hele bura ne demeli teyzesi? Ot içinde kalmış, ot içinde. Ananas. Uy, aşkım benim ya. Ben, oy, çok kötü. Bunu ben marketten aldığım ananası kesilen bölümünü arkadaşlar dikmiştim. Nasıl güzel olmuş. Ay. Evet kızlar, sizleri de bekliyorum köye. Heh, şimdi şurada ben yol ver de bara geçeyim de. Ha? Dur kız dur. Ay. Dur. Ay. Ay. Sizi gidi yaramazlar sizi. Bak. Karşıki teyzelerin de pancarları güzel olmuş. Evet. Şimdi benim evim arkadaşlar toplu topu topudan bu kadar işte. Ta aşağıdan burası böyle iki dönüm. Ya çok güzel. Çok güzeller. Allah'ım köyde ya Rabbi, köy isteyenlere köy nasip eyle ya Rabbim. Ya şunu bile açmış, şuna bak ya. Şunun güzelliğine bakın ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ay. Ay roka. Roka, roka ayrı kokuyor elimde. Bu ayrı kokuyor. Tabii bunların güzelliği daha bir güzel. Nereye gidiyorsunuz güzeller? Ay her yer çamur çarak olmuş anam. İyi, tarlaya, bağya, bahçeye girilmez.
Bak şu telden sonra su bizim, buralar bize ait değil. Aha, burası. İşte arkadaşlar böyle. Ay. Daha balkona çıkmadım. Balkona çıksam size oradan güzel manzaralar göstereceğim ama yine çıkayım ben, gideyim balkona birazcık. Hadi balkona gidelim en iyisi. Hadi kızlar. Ya çok tatlısınız siz ya. Siz çok tatlısınız, çok. Ben sizi çok özledim. Ya öbür kızlarımdan ayrılıyorum, bu kızlarıma geliyorum. Bu kızlarımdan ayrılıyorum, öbür kızlarıma geliyorum. Ne yapacağız bilmiyorum ki, Allah'ım yarabbim daha. Evet, soba yakacaktık sözde. Kaloriferi yakacağım, sobayı yakacağım da. Bu güzelliklerden kendimi mahrum etmek istemiyorum. Arkadaşlar daha eve girmedim. Bir bardak su bile içmedim. Ben ne almaya gidiyorduk kız şimdi? Ah, ne almaya gittiğimi unuttum ben şimdi. Ha, balkona çıkacaktık değil mi? Evet. Hadi kızlar balkona. İşte burası böyle harman arkadaşlar. Biz buraya harman diyoruz. Bura benim alt katım. Alt katım depomun olduğu yer. Orası oturma odası, mutfak, üst katta da yatak odası var. Şimdi hadi gel bakalım. Çok boşuna gitti peynir. Ay bayıldı peynir hanımefendi. Küçük hanımefendi. Heh. Küçük hanımefendi. Hadi gel yukarıda bir manzara yapalım ablalar, bir bay bay yapalım teyzelere. Hadi. Her taraf çamur çorak içinde kalmış. Arka, arka balkondan. Arka balkondan da bir manzara çekelim teyzelere. Tabii. Kış havası. Aa, kız bunlar da tutmuş ya. Aa, aferin size. Size bir bakım alırım ben. Evet. Ay. Evet sevgili arkadaşlar. Ümit için bu pozu veriyorum. Ümit diyordu ki bu pozu çok beğeniyordu Ümit. Balkona gelmiş diyordu, böyle güzel güzel. Etrafı gösteriyor diyordu. Ama Ümit değer, gerçekten değer arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Yeni Köylü kanalı, Yıldız kanalına abone olup like atıp yorum yapmanızı istiyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın bana. Yeni bir kış mevsiminden Böyle bir güzellik nasip etti Allah. Buraya gelmeyi nasip etti inşallah. Kızlarımla birlikte burada sizlere güzel videolar çeker yollarım. Hoşça kalın.